Evet, şimdi Taceddin Bey de geldi.
Kayıt mı altına aldım? Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ee, siz de hoş geldiniz.
Cümleten hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk diyelim. Dördüncüsünü düzenlemiş olduğumuz e, Yuvacık gezimizin e, ufak bir yorum da sizden alalım Taceddin Bey.
Tulumbamız. Ee, kıskanıyorum sizi.
Çok teşekkür ediyoruz bu arada.
Evet abi. Şimdi <laughs> evet abi. Hayır abi, ben sizi kıskanıyorum. Bu güzel arkadaşlığınızı kıskanıyorum. Darısı hepimizin başına. Siz hoş geldiniz esas. Seneye yeniden bekliyoruz. Sonuncusu olmasın bu. En büyük temennimiz.
İnşallah.
Üzerine basa basa söylüyorum.
İnşallah, inşallah.
Mustafa abi nereye bırakalım abi bunu? Ha bu oğlum tut lan şunu la.
Yavrum niye zahmet ediyorsun? Tosunum hoş
Ay kurban olayım ya. Ne yapıyorsun apa?
Mehmet amcamız da
İyi, sen ne yapıyorsun?
bölgemizde teşekkür ediyoruz kendisine. Bizimle yakından ilgilendiği için. Allah ondan da razı olsun. Kendisinden de ufak bir temenni bekliyoruz.
Siz de sağ olun, var olun, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Piknik alanını şenlendirdiniz. Güzel bir ortam oldu.
Aynen öyle. Ben dedim yani kim eksik dedi. Dedim.
Buyurun gelin, her zaman bekliyoruz.
Allah razı olsun. Peki e, Mehmet amca, biz bu kadar yani erkek olarak bir ortamda geliyoruz. E, yanımızda aileler var. Bizden bir rahatsızlık, şikayet söz konusu mudur?
Yok, söz konusu değildir. Bu anda kendileri de e, gördü ortamı. Görerek şey yaptılar, oturdular ya.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz bizimle olan ilginizden dolayı. Allah razı olsun sizden de.
Evet. Sizin gibi hüsniyetli adamlar her zaman gelsin.
Allah razı olsun sizden de. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.